Günün hem sosyal medyada hem de halkın kendi içinde en çok konuştuğu konuların başında altın geliyor. Bugün nereye baksanız altın kelimesini duyacaksınız. Peki ne oldu? Ya ortalık karışık, işte Amerika'da yeni başkan olacak, Türkiye'de de işler pek iyi gitmiyor diyen, dolayısıyla parayı altına yatırın diyen eski toprak ne kadar kazandı? Örneğin yılbaşından bu yana ya da daha geçen aya kadar neydi gram altın? Şimdi ne oldu? Çeyrek altını zaten unutmuştuk da gram altında yeni rekorlar var. Peki bundan sonra ne olacak ya da bu zamana kadar altın nereden, nelere bağlı olarak hangi yolculuktaydı? Doçent Doktor Oğuz Demir anlatacak bizlere. Altın ne durumda şimdi? Niye böyle oldu? Niye rekorlara doymuyor?
Ya aslında bence biraz tarihinden anlatmakta fayda var. Birkaç tane de grafik çıkarttım zaten, şöyle verebilirim. Bak mesela bu dünya tarihinde 1970'ten 2025'e kadar gelen süreçte altın fiyatının nasıl hareket ettiğini gösteren bir grafik. Tamam mı? Bak yani özellikle 70'li yılların sonunda böyle bir 100 dolardan 500 dolarlara çıkıyor. Yine ardından bir stabil hale geliyor. Uzunca bir süre stabil gidiyor. Ve peşinden dönüyor 2000'li yıllarda yeniden yukarı doğru hareketini yapmaya başlıyor. Zaten bizim aklımızda kalan da o, biliyor musun? Hani hep altın gördüğü yere geri döner derler ya. Hep böyle o hikaye aklımızda kalıyor. Özellikle 2000'li yıllardan itibaren altının ons fiyatı da, yani dünyadaki fiyatı da doğal olarak Türkiye'deki fiyatı da böyle yukarı doğru gitmeye başlıyor. Özellikle bak mesela birkaç tane dönem var burada kritik. Bir, 2008'deki küresel ekonomik kriz. Yani o dönem bütün dünya ekonomisi sarsılıyor. Amerika krizde, kriz Avrupa'ya sıçrıyor. 2008'de böyle bir yukarı hareket yapıyor. Ardından dönüyor. Yine şöyle hemen onu da göstereyim. Bak 2000'li yıllarda böyle hop yukarı doğru gelmeye başlıyor. 2008'de yeniden o krizle beraber yukarı bir hareket. 2011'ler, 12'lere kadar bu hareket yukarı devam ediyor. O dönemde 2500 doları görüyor altın ons fiyatı Gülşah. Ya bak altın aslında krizin aynası olan bir şey.
Kriz seviyor.
Evet, yani daha doğrusu kriz varsa millet altın seviyor <laughs> ya da öyle diyebiliriz.
Şu 2000'li yıllar deyince aklıma zaten Irak hani işgali geldi.
O savaş döneminde de çok hızlı, 2008'de öyle, 2011'de Avrupa borç krizi ortaya çıkınca yine altın yukarı hamlesini yapıyor. Ama sonra bir sakinleme dönemine giriyor. 2500 dolarlardan 2012'de 11'den sonra böyle bir 2020'ye kadar da 2000 doların altında devam ediyor. 2020'ye kadar. 2020'de yeniden bir yukarı hareket yapıyor böyle 2500 dolara doğru. Niye?
O zaman da bir kriz var. Ne o kriz? Pandemi. Pandemiyle beraber hani dünyada üretim duracak, hiçbir yatırım malzemesi, hiçbir yatırım aracı kazandırmayacak bakış açısı var ya. Dolayısıyla yine yukarı doğru çıkıyor. Şimdi asıl mesele ama bugün altını bu kadar çok konuşuyoruz. O dönemde de böyle ya altına gidelim işte güvenli limandır deniyordu ya. Bugün belki de gelinen seviye aslında dünyanın en güvensiz döneminde yaşadığımıza dair bir işaret. Bak yani ben 1976'dan 80'e kadar giden o rally'e baktığımda 107 dolardan 690 dolara gelmiş dünyada altının onsu ve bugünkü parayla baktığın zaman 2000 dolar seviyesi. Yani o 500 dolarlar, 600 dolarlar 2000-2300 dolar seviyesi. Bugün onun da üstünde, yani %50 kadar üstünde. 3500 dolara doğru gelmiş durumda altın onsu. Ne var? Bir, yılbaşı itibariyle bu hareket oldukça hızlandı. Yılbaşında ne oldu? Trump Amerika'da yönetime geldi. Dünya için söylüyorum. Bir Fed'in faiz indirimi baskısı var. Faiz arttıracak. Faiz indirimi sürecini zorluyor. Çin'le ticaret savaşı başlattı. Avrupa'ya dedi ki başınızın çaresine bakın kardeşim, ben Rusya ile barışıyorum dedi. Ama öte taraftan Çin'e döndü, dedi ki bak Tayvan meselesinde seni sıkıştıracağım, ekonomik olarak sıkıştıracağım dedi ve dolar üzerindeki güvensizlik arttı. Yani bugüne kadar küresel sistemin en güçlü parçası olan dolar Trump'la beraber çok hızlı değer kaybetmeye başladı. Korku endeksi yükselmeye başladı. Yani insanların, yatırımcıların korkusu artmaya başladı. Ve bununla beraber ne oldu? Koşa koşa dünyada altın artmaya başladı. Bu arada bir şey daha var. Bunu da unutmamak lazım. Bunlar kısa vadeli hareket. Bir de bir süredir dünyadaki merkez bankalarının altın talebi yüksek. Yani sanki merkez bankaları bu hareketleri önceden tahmin ediyormuş gibi bu şeyi, süreci önden hazırlamaya başladılar. Ciddi altın aldılar. Burada tabii asıl mesele bundan sonra ne olacağı, bundan sonra nereye doğru gideceğimiz ama bu dünya için bundan sonra nereye gideceğimizi konuşacağız. İşin bir de Türkiye tarafı var. Bak Türkiye'de de şöyle bir grafiğimiz var. İstersen onu da paylaşalım hızlıca.
Şimdi sen söyledin, dünyada merkez bankaları altın almak istiyor.
Ha.
Türkiye'de de Merkez Bankası 50 milyar dolar yakıyor.
Ya işte bizim ama işte yani o başka bir şey.
Biz alabiliyor muyuz acaba? 50 milyar dolarla kaç ton altın alınırdı acaba?
50 milyar dolarla işte ne kadar ya işte
500'den fazla herhalde. 500'ün üzerinde. Tabii.
yok daha fazla alırsın canım, daha fazla. 5 ton altın alırsın, 6 ton altın alırsın. Yani gördüğün gibi dünyadaki mesele bu. Türkiye'de neyle birleşiyor bu? Bak biz altını nereden alıyoruz Gülşah?
Dünyadan. Dünyadaki o ticarete, dünya piyasalarının bir parçası Türkiye. Dolayısıyla bir ons fiyatı, yani az önce anlattığım Amerika'daki gerekçelerle beraber ortaya çıkan bir ons fiyatındaki artış var. Bir de Türkiye'de bak doların yılbaşından bu yana bir seyri var. Şimdi onu göstereceğim hızlı bir şekilde, bunu da görsün izleyicilerimiz. Bak şurada ne olmuş olabilir? Hani böyle bir sert çıkış var ya. İşte 19 Mart dönemi o. Yani dünyada zaten ortam oldukça kötü gidiyorken, güvensizlik had safhadayken, o güvensizliğin had safhada olduğu ortamda bütün yatırımcılar altına doğru koşarken Türkiye'de bunun üzerine bir de doların artışı geldi. Yani 19 Mart operasyonları sonrası bir anda dolar 36'dan 39'a doğru geldi ya, işte 40'ları gördü ya, işte onun artışı da eklenince bizde altın daha hızlı değer kazanmış oldu ve hani 4500 lira 4500 liralara doğru hareket eder durumda şu anda baktığın zaman.
19 Mart'ın en net tablosu da o olmuş oldu.
Tabii yani bir yerde dünyada bir güvensizlik ortamı varken bir de üzerine Türkiye güvensizlik ekliyor. Burada asıl soru şu: bundan sonra ne olabilir? Bu artış devam eder mi?
Onu da artık şimdi ya, bu akşam 22.30'da yayında konuşalım bence.
Onu ne zaman konuşalım? Tamam, o zaman bu akşam 22.30'da şu sorulara yanıt verelim. 1. Altın bundan sonra 5000 liraya gram altın ne kadar hızlı gider? Altının ons fiyatı 3500 dolara ne kadar hızlı gelebilir? Amerikan Merkez Bankası bir Trump baskısıyla faiz indirimine gider mi? Hızlanır mı? Trump dünyadaki bu karmaşayı, karmaşıklığı, kaosu daha körükler mi? Bu körüklerse altının üzerindeki etki ne olur? Körüklemezse ne olur? Bu soruların yanıtını da bu akşam senin canlı yayınında Güne Bakış'ta vereyim.
Ya da altın bu kadar zirvedeyken satışlar başlar mı? Şöyle bir geri dönüş olur mu? Çünkü zamanda onu da gördük. Altın zirveleri gördü, gördü, gördü. Aa dediler ki altın yükseliyor, dur biz bir altına yatırım yapalım. Tak. Bir gecede miydi?
Evet.
Böyle bir karar vardı, hatırlıyor musunuz?
Tabii düzeltme hareketleri finansta her zaman vardır ama şu son özellikle 4 aylık süreç bize şunu gösterdi. Yani bu elinde altın tutan kimse bir satış hamlesi yapmadı. Yani bu da aslında bize bir başka mesaj veriyor geleceğe ilişkin ama dediğim gibi hepsini akşam 22.30'da Güne Bakış'ta konuşalım. Bundan sonra altın nereye gidecek?
Boşuna eski topraklar güvenli liman demiyor altına. O zaman akşam devamını konuşalım bakalım altın nereye evriliyor?